Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, yani bugün değil daha doğrusu, yarı finalleri geçtik. Part 5 ya da 6'dayız. Finallerdeyiz arkadaşlar. Gerçekten yani 2-3 aydır çalıştığımız, çabaladığımız, geçmeye çalıştığımız finallere direkt videoda tekte geçtik Emre ile beraber.
Evet, finale doğru serimizde.
Rakiplerimizi resmen tokatladık arkadaşlar. Bakalım finallerde umarım kazanırız ve tek de serimizde kazanırız arkadaşlar maçı.
Oo.
Bu arada adam şu anda tek. Bakalım arkadaşı gelmezse kazanmamız belki biraz daha kolay olur. Evet Emre, sen ne düşünüyorsun kanka finale çıkmamızla ilgili?
Evet arkadaşlar, yarı finalde kolayca geçtik. Bakalım adamın arkadaşını bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, birazcık bekleyebiliriz. Yani 2 dakikanın tamamını da bekleyebiliriz. Yani arkadaşlar gerçekten nadir yaşıyoruz zaten bu finalleri. Belki yani 20 kere turnuvaya girsek 5-4 defa yani finallere çıkmışızdır. Ara sıra sesime bir şey oluyorsa kusura bakmayın arkadaşlar.
Evet.
Cidden heyecandan yani şey oluyor.
Aha.
Ve evet arkadaşlar, adam da girdi. Hazır da verirler umarım. Maça da başlarız. Gerçekten yani çeyrek finallerde, 1 ve 2. turlarda, yarı finalde çok güzel oynadık Emre ile. Çok yani şey yaptık. 28 golümüz var şu anda takım olarak. Birinciyiz ve 21 golüm var arkadaşlar benim.
Evet, Eren'in 21 golü var.
Yani umarım hak ettiğimiz turnuvayı kazanırız. Beleş goller ya da internette bir kesinti olmaz.
Evet.
Şu adamın şu anda hazır olmasını bekliyoruz. Burası Rocket League diyelim.
Arkadaşlar, arkadaşlar biliyorsunuz ki yani biz her maçta bir, yani finale doğru serimizde turnuvası biliyorsunuz, Rocket League turnuvası var.
Evet, hazır da verdi arkadaşlar.
Finale doğru her videoda söylüyorum. Finale doğru serimizde ilk serisinde maç finali bakalım kazanacak mıyız ve zorlu final başladı.
Evet arkadaşlar, zorlu final başladı.
Adamlar iyi büyük ihtimal. Ben kale ağırlıklıyım yine.
Ah be. Ben geliyorum hemen.
Tamam. Kanka al onu.
Dur, dikkat. Ama vur kanka, vur vur vur. Topa vur.
Biraz ileri oynayayım mı ben?
İstersen oyna.
Açtım. O.
Oo, adam vurdu. Bu adamlar bayağı bir iyi gibime geliyor. Vurdum bir. Ah be.
Bunlar bayağı kaleci aga. Ben de o yüzden kalede olacağım.
Aynen.
Gol yersek çünkü adamlar full kale oynayacak.
Ah be, tam vuruyordum. Adam dokundu.
Hadi.
Gol mü? Oh.
Hayda.
Yo, ona kalkamam.
Kanka gel acil gel.
Vur aga.
Baksana adamlar full şey yapıyor arkadaşlar. Kale. Ha, kaleden gelen beleş golü bekliyorlar.
Ah be. Çok kötü vurdum orada. Kusura bakma aga.
Sıkıntı yok kanka da. Oh güzel.
Ne oldu lan orada? Aman.
Ah hayır.
Aman.
Oh.
Tamam aga. Hadi olur mu lan?
Hadi.
Gol mü?
Ah.
Hayır, tamamlayamadım.
Kanka ne yaptın? Kanka ne yaptın?
Tamamlayamadım.
Kanka nasıl vuruştu o?
Aga nasıl tamamlayamam onu?
Hayır.
Çok saçma bir şekilde havaya kalktım ya. Ama aga adamlar tam bir kaleci he.
Kanka aman.
Aman. Vuramadı adam. Adamlar tam bir kaleci oyuncusu yani.
Aynen. Tam da kanka sen nasıl o tane fırsatı atamadın?
Kanka biz bunlara bence ikimiz de atak yapalım. Daha şey olur yani.
Ama kanka adamlar şimdi bir anda atağa çıkıyorlar. Adamın taktiği bu.
Aynen o da var.
Hani bir anda geldi, bir yandan gelecek beleş gollerini bekliyorlar. Abi arkadaşlar beleş gol dedim yani biz kaledeyken bir anda adamlar dokunacak ve gol olacak yani.
Hayır.
Oh hayır.
Hayır ya. Beleşe bak ya. Hayır aga, bu adamlar çok fena. Bence biz ikimizin atak yapması lazım kanka. Yani ne olacaksa olsun risk almamız lazım.
Evet ikimizin atak ve kale.
Çünkü bu adamlar çok gıcık oyuncular.
Evet.
Tam bir kale oyuncusu bunlar.
Tamamdır kanka. Hadi başlayalım.
Şu Mongraal mıydı? Ha, Mongraal aynen. Yoksa diğeri miydi? O diğeri atak yapıyor.
Mongraal.
Diğeri de kalede duruyor. Şimdi herhalde kale şeyini değiştirdiler. Diğeri kalede kalıyor. Hayır, hayır.
Aman bak işte ben bundan bahsediyorum kanka.
Yok yok, merak etme.
Adamlar bir anda gelecek atağı bekliyorlar.
Aga bu ne beleş ama be. Hep sekiyor. Hep sekiyor aga. Hep adamlar da sekiyor ya. Baksana aga şuraya, bak bak. Nasıl sekti.
İşte kanka diyorum. Bak diyorum ya ben sana adamlar kalede biz boşken adamlar gelecek beleş golü bekliyorlar. İşte o yüzden
Evet arkadaşlar, adamlar bayağı bir beleşçi ama ben tek başıma atak yapınca da olmuyor yani.
ha, kaleden ayrıldık.
Gol atamıyorum çünkü.
O zaman kanka sen biraz kale ağırlıklı ol.
Tamam aga olur. Tamam sen bas. Full bas sen, ben kale ağırlıklıyım.
Tamam hadi. Tamam. Kalede dikkatli ol kanka.
Sal.
Vur full vur vur.
Ha bas bas sen bas.
Hadi kanka hadi.
Bu bastım. Vur aga.
Aman. Ha yapma işte, yapma bak geldi adam. Bak geldi adam, geldi ya.
Aga yapacak hiçbir şeyim yok ki. Yapacak hiçbir şeyim yok ya. Zaten orada duvara tırmandım. Adam vurdu yani. Kanka bence biz ikimiz atak yapmaya devam edelim. Yani bu böyle olmaz çünkü.
Ama arkadaşlar büyük ihtimal ilk tur bitti.
Adamlar bir beleş topu sektiriyor. Yani adamlar topu beleşe sektiriyorlar, hemen golü buluyorlar yani.
İşte kanka bunlar çok zor o yüzden ya.
Bak şu anda orada yanımda olsan gol atardık be.
Açtım.
Kanka internet de kasmaya başladı, çok güzel. Yok aga bu adamlar.
Ya kanka adamlar full kale ya. Bizim ikinci turda benim biraz öyle olup bir golü bulup yani 1-0 olsa bile yenmemiz lazım. O yüzden benim full kalede olmam lazım kanka.
Aynen.
Ya da senin full kalede olman lazım.
Ya yok aga, adamlar hiçbir türlü gollemiyor ya. Aşırı gıcık oyuncu bunlar ha. Gollemek ne demek bilmiyorlar aga. Kurtar onu. Güzel. Arkadaşlar bu adamlar dediğim gibi gerçekten çok gıcık oyuncular.
Bak bak işte bak şu gelecek beleş golü bekliyorlar adamın. Bak, adamın bir anda önüne kalıyor görüyor musun da?
Evet aga, bir anda bir şey oluyor, önlerinde kalıyor, öyle gol atıyorlar.
İşte adamın taktiği bu aga. Bu Rocket League'in taktiği yani.
Ya bu taktik de değil kanka ya. Adamların beleşi şansı yani. Bize olsa biz de taktik demeyi bilirdik yani.
Sal sal kanka.
Ye şu golü ye.
Ay.
Ye şu golü. Sonunda bir gol attık yani.
Ya arkadaşlar inşallah o turu kazanıp ya bir tarihi geri dönüş şey yapmak istiyoruz yani. İkinci turumuz var daha.
Evet arkadaşlar, daha ikinci tur var. Yani yenilmemeye çalışacağız.
Bizim adamların yaptığı taktiği yapmamız lazım bak.
Evet aga bak, onların da beklemediği bir anda senin atağa çıkman falan lazım.
Aynen.
Açtım mesela ortayı. Kimse yok.
İşte adam da okunuyor.
Evet bu el bitti.
Evet ilk tur bitti.
Evet arkadaşlar, ilk turu kaybettik.
Evet işte o kritik tura geldik.
Aynen öyle arkadaşlar. Son şansımıza geldik. Yani bu maçı da kazanırsak yani tabii 3. tura geçeceğiz. Yani bu turu kazanırsak daha doğrusu. Yani evet arkadaşlar, artık yani umarım kazanırız diyorum. Bismillah diyoruz.
Karşı taktiğimiz ben kaleci mi olayım yoksa sen mi kaleci olacaksın? Ben kendime nasıl ileride güvendim. Sen de kendine arkada güveniyorsan.
Ben tamam kanka, sen ilk de arkaya geç, ben arkada kalacağım full. İleri geç pardon.
Tamam.
Ama bunu ben bir basayım.
Ha bas kanka bas.
Tamam kanka, şimdisi sende.
Hadi aga taktiğimiz başlasın. Kanka çok dikkatli ol ama. Full uzaklaştır yani. Tamam kanka ileri gitme.
Açtım bir orta.
Tamam ileri gitme işte kanka.
Tamam. Orada kanka topu boş buldum da bir gideyim dedim.
Kanka aman. Aman. Aman aman. Hadi bas vur. Tamam ben geride alıyorum o zaman.
Kanka şimdi sen de gelsen benimle.
Ama işte diyoruz ya adamlar bir anda buluyorlar. Kanka ne yapıyorsun?
Kanka.
Kanka.
Ya bak şerefsize bak, havada bile bana çarpmayı beceriyor ya. Hadi. Ya yapma be.
Açtım.
Dikkat.
Kanka aman. Hadi be.
Aga araba çok fena kaydı orada. Dikkat et kanka, dikkat et. Yapma kanka şu hataları be.
Kanka top sekiyor, top sekiyor ya.
Evet arkadaşlar.
Bak bak ya.
Büyük bir ihtimalle kaybedeceğiz. Çok saçma goller ya bunlar.
Ya umudu şey yapma da şimdi kanka. Çevirebiliriz.
Ya aga adamların oyun tipi.
Tamam ikimiz o zaman dengeli yapacağız yani.
Aynen aga, yapacak daha başka bir şey yok çünkü. Adamlar aşırı gıcık oynuyor. Havada bile bana çarpmayı becerebiliyorlar. Sal. Gol.
Yes!
Gol.
İşte bu. İşte bu.
Çok güzel. Ha bak, dengeli oynarsak adamların içinden geçeriz kanka. Güzel. 1-1 oldu.
Evet.
Güzel bir gol.
Adam orada şaşırttık yani. Ben o mu vuracak, şu mu vuracak yaptı adam büyük ihtimal.
Aynen, adamları böyle şaşırtırsak bu ele kazanırız.
Bas kanka. Hadi umutları hemen yelkenleri indirmek yok.
Güzel. Tamam bekle. Aman. Of.
Oo.
Yaşanmasın böyle beleşler sakın. Hiç boostum yok, hiç boostum yok.
Kanka vurma bana.
Sen de bana vurma aga.
Kanka uzaklaş şunu.
Dur kanka, basıyorum ben. Hiç mi boostun yok? Al. Aç ortayı. Gol mü?
Hadi be.
Yapma. Açtım bir orta. Geldi mi? Aga vursana.
Aha. Lan.
Kanka niye gittin toptan?
Oğlum adamlar vuracak diye şey yaptım ben ya.
Kanka yapma be.
Evet hadi.
Adamı patlattım. Hadi.
Açtım kanka.
Bir daha aç. Hayır, vuramadım.
Hadi be.
Sakın sakın. Bak bu adamlar aşırı beleşçi. Sakın beleş gol yemeyelim. Hadi aga.
Adama bak şu an full kale.
Yine vuramadım, hadi.
Hadi kanka. Kanka niye vuramıyorsun?
Ha, sal sal bir şeyi sal be. Hiç boostum yok. Sen mi patladın be? Dokundum topa da çok saçma bir yere gitti.
Sal. Hadi kanka açtım bak.
Ya kanka internet kasıyor, internet kasıyor ya.
Kanka <laughs> ne yapıyorsun sen?
Evet arkadaşlar, internetin de güzelliği şimdi tutuyor. Ya gerçekten şöyle bir şans olamaz ya.
Hadi daha.
Ha yeme yeme yeme. Yes.
Oh. Kanka Allah aşkına.
Ha bak bizim de şu tür topları yani kolay tutmamız lazım. Adamlar çok kolay tutuyor. Geldim.
Ben kaleye geçtim.
İkisi de almaya başladı.
Kanka gel artık.
Hayır.
Ya bak patlattı beni şerefsiz. Hadi kanka hadi hadi.
Ya yok aga yok. Top adamın tam burnuna gittiğinden dolayı. Hadi. Yok.
Aman aman aman. Kanka aman. Oh. Hadi kanka.
Kanka orada salsaydım vuracaktım. Dokun be kanka be.
Hadi vur.
Uf. Kanka ben çok fena dokunuyorum şu toplara da. Bir şey yapalım artık, yeter be.
Hadi hadi. Kanka aç şunu. Kanka vur ya.
Açamadım, vur. Lan vur be kanka, niye vurmuyorsun? Ha niye vurmadın ya? Hayır.
Hayır hayır hayır.
Hayır. Aman tamam.
Yeah, aman.
Uzatma arkadaşlar.
Kanka dikkatli bak, kalede dikkatli olmamız lazım.
Arkadaşlar adamlar aşırı beleşçi.
Kalede dikkatli olmamız lazım.
Hadi.
Hadi.
Ya yok aga bu adam.
Hay ya. Kanka alo.
Kanka alo. Kanka.
Kanka benim şarj bitti ya. Pardon.
Attım ben.
Yes, kazandık. Çok güzel. Çok güzel kanka, çok güzel.
Evet evet.
Benim şarj her an bitebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Kanka attım da bak kalp krizi geçirdim. Orada bir kurtarış yaptım. Üzerine attım golü.
Çok güzel aga, çok güzel.
Arkadaşlar şu an yani çok garip şeyler oluyor.
<laughs> Aynen öyle arkadaşlar. Çok garip hem de. Aşırı garip.
Yani arkadaşlar şu maçı kazanmamız lazım.
Orada bir şarjım bitti. Maçtan bir koptum arkadaşlar. Vallahi aşırı korktum bir an yenileceğiz diye. Haydi.
Orada attım arkadaşlar, son anda. Kanka bas.
Dur aga dur.
Kanka bas bas. Kanka bassana, ne yapıyorsun?
Ya kanka şarjı düzeltmeye çalışıyorum.
Ya ne yapıyorsun? Ya.
Ha.
Ya arkadaşlar şunlardan gidiyoruz işte.
Arkadaşlar çok saçma bir gol.
Şunlardan gidiyoruz.
Dur dur. Dur aga dur.
Ya arkadaşlar tarihin en erken golünü yedik ha, bas bas. Hadi be kanka ya.
Arkadaşlar izin vermeyeceğiz. Orada bir şarjım gitti.
Aç.
Açtım.
Kanka.
Ha, aç ortayı. Kanka aç ortayı.
Ya.
Şimdi aç bir ortayı.
Açtım. Açtım, çok iyi. Kanka ne yapıyorsun? Niye takla atıyorsun ya?
Va adam dokunuyor da, adam dokunuyor da kanka. Gidiyorum.
Hadi kanka hadi.
Yok aga, bu adamlar aşırı gıcık bir oyuncu ya. Ya boost da alamıyorum. Kanka sen de bir dokun be.
Ya abi nasıl sekiyor?
Sakın bak, sakın beleş gol yemeyelim, sakın.
Hadi kanka hadi.
Anlamadım.
Kanka ne yapıyorsun?
Hadi kanka bak, dengeli oynayalım beraber. Yok aga, bu adamlar her şeyi kurtarıyor.
Oh. Bravo.
Ha çarpma çarpma be. Hadi. Yok.
Oha ya.
Hadi kanka, içeride değilim bu arada ben.
Olsaydım be kanka işte ya. Arkadaşlar cidden.
Aman.
Ya yok yok ya yok ya. İlla vereceğiz şu maçı değil mi? İlla vereceğiz.
Ki adam oluyor ya, yapabileceğim bir şey yok kanka.
Kanka orada nasıl dokunamadım? Vallahi ağlayacağım ya.
Adam orada görmüyor musun kanka?
Kanka nasıl yapabileceğim bir şey yoktu ya.
Bak kanka arkadaşlar bak. Umut bak. Yelkenden suyu indirmek yok. Daha iki fark var. Daha iki fark var. Hadi. Dengeli oynayacağız. Kanka niye dokundun?
Ya abi yok, bu adamlar her şeye dokunuyorlar. Yok yok, bunlar aşırı gıcık. Ya belli oldu arkadaşlar yani. Emek verdik de geldik bu şeylere, bu yerlere ama beleş bir grup tarafından da saçma bir yenilgi alıyoruz.
Ama artık kanka hadi be. Bir topa bas be kanka.
Kanka ben ortada bekliyorum işte kanka, sen ne yapıyorsun?
Ha, işte ortada niye bekliyorsun?
Gol atmak için kanka.
Ha, açacağım bak.
Şimdi aç. Şimdi de internet de kasıyor. Yine adamlar dokunuyor. Ya cidden en fazla hak eden biziz arkadaşlar yani. Koskoca turnuvada ama saçma ve beleşçi bir gruptan dolayı güzel bir yenilgi alıyoruz.
Evet ya. Arkadaşlar zaten turnuvanın birincisiyiz yani.
Aynen, gollerde, asistlerde.
Gollerde falan. Hadi kanka. Kanka yapma şunu ya.
Kanka nasıl vurabilirim orada? Ne yapmamı bekliyorsun orada?
Ya kanka nasıl vurmayacaksın orada?
Ha topa eğik bir şekilde gidiyorum yani, nasıl vurabilirim?
Aç.
Gol.
Yes.
Yes.
Arkadaşlar 2 dakikamız var. Kanka 2'ye yakın dakikamız var.
Hadi aga bir şey yapalım artık lütfen. Arkadaşlar bırakmıyoruz ama adamlar aşırı fazla böyle defans yapıyor.
Hadi.
Golleri saçma böyle.
Evet.
İkimiz de basalım kanka. Hayır, hayır. Hayır yapma. O golü yeme. Tamam.
Aman.
Dur boost almam lazım. Boost'um yok.
Hadi kanka, hadi kanka.
Aga hiç boost'um yok. Açar mısın bir orta?
Benim de yok. Boost'um yok. Kanka hadi be.
Yok aga yok. Bunlar her şeye dokunuyor.
Kanka hadi. Kanka git sen.
Of son anda dokundum.
Ya abi nasıl o çalımı yemedi?
Hadi. Kanka. Kanka. Ana.
Ne kanka ne? Vuramıyorum ki, adam dokunuyor.
Kanka kaleye gidiyordu, görmedin mi?
E yine de adam dokundu. Vur. Yapma. Hayır. Yeme o golü. Tamam sakın. Hayır. Bak yine. Bak yine. Tamam dokundum. Hadi kanka ya.
Boost'um yok, boost'um yok.
Boost alsana aga.
Aman kanka. Hadi. Hadi git.
Ne oluyor oğlum? Ya. Ya yok ya.
Hadi kanka, hadi kanka, vur vur. Hadi. Ya hadi hadi ya, hadi ya, hadi ya.
Evet arkadaşlar. Kaybettik. Yani artık yapacak bir şeyimiz de yok. Evet, maalesef finallerde kaybettik.
Ya yeter be ya.
Yani çok saçma bir mağlubiyet oldu. Yani adamlar aşırı böyle mal gibi oynadılar.
Hak ettik arkadaşlar ya.
Ya beleşçi oynadılar. Yani biz alnımızın teriyle geldik finallere. Ama maalesef kaybettik beleşçi bir gruba. Yani en fazla da asist yapan, gol atan takım bizdik. Emre'ye teşekkür ediyorum. Bu bölümlü finale doğru serimizde finallere kadar çıktık.
Ben de.
Fakat finalleri kazanamadık arkadaşlar maalesef. Yani Emre dediğim gibi tebrik ediyorum. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Görüşürüz. Bay bay.